Ve biraz evvel Hande Erçel'den bahsetmiştik. Ya ben bu kızı çok seviyorum. Açık ve net. Hande'nin neden bu kadar üzerine gidildiğini de şu kadarcık anlamıyorum. YouTuber'lar, sosyal medyada gerçekten ciddi söylüyorum bunu, yemin ediyorum. Yani bu kadar Hande'nin neyini çekemiyorlar. Ve annesinin de şu an durumu ağırlaşmış.
Maalesef.
Ve çok geçmiş olsun diyorum.
Annesi bu. Ay çok tatlı bakayım.
Bakar mısın zaten yaşı da çok genç.
Allah'ım çok tatlı kadın.
Ya kız nelerle uğraşıyor ya.
Ay çok tatlı bir kadın.
İlişkisini bin kere bitirdiler, bin kere barıştırdılar. Murat Dalkılıç'la olan.
Ay çok.
Kız hastanede yatıyor kalkıyor. Ve şu an durumu ağır annesinin.
Annesinin durumundan kötü haber geldi değil mi?
Evet, ağırlaştı yani.
Maalesef ağırlaştı.
Artık uğraşmayalım ya. Gerçekten uğraşmayalım.
Yani hele şu dönemde ya tamam hepimiz gülüyoruz, eğleniyoruz. Tamam herkesle tamam hepimiz herkes.
Ben çok seviyorum Hande'yi.
Dün mesela benle ilgili bir tane komik bir tane çocuk bir taklitimi yapmış yani. Tam gülüyoruz, eğleniyoruz ama mesela kötü bir dönemden geçerken biraz önce Seren örneğinde de verdim. Hani kötü bir dönemden geçerken bir tık daha hepimiz insanız ya. Böyle kasaplığa gerek yok yani Hande ile uğraşacak bir durum varsa bekleyelim yani niye uğraşalım ki? Tamam eleştirelim evet güzel ya da sevelim sevmeyelim ama annesiyle ilgili şu anda çok kritik dönemden geçiyoruz.
En son bir röportaj vermişti, onu yayınlayalım.
Yayınlayalım.
Hande Erçel'in. Birazdan vereceğiz. Daha hazır değilmiş. Peki. Peki.
Bugün bir de rejide bir aksaklık var. Bizim de şu anda bir şey ses kaydı o yüzden biz verdik falan.
Evet. O yüzden Bilal'le didişiyoruz arada.
Ne bu annesinin hastalığını biliyor musun Ece? Canan neydi?
Ya hep dua istedi, paylaşımlar yaptı Hande Erçel ve zor günler geçiriyor ve yeni bir diziye başladı. Onunla ilgili bile bak çok ağır bir şey ya. Yeni diziye başlıyorsun.
Hı.
Senden deneyimli başka bir oyuncunun altına yazıyorlar. Sen Hande Erçel'le nasıl oynarsın, niye oynarsın? Ya onun da cevabı vardı ama önce bir röportajımız Bilal Beyciğim hazır mı? O zaman izleyelim. Yani bir kadın veya bir oyuncu işte kötü de oynayabilir. Mesela Sinem Kobal'ı da yerden yere vuruyorlardı. Çok kötü oyuncu, başarısız oyuncu. Hande Erçel'e de diyenler var bir kısım. Ama bu kadar izleyiciye de saygısızlık değil mi? Bu kadar takipçisi var, bu kadar seveni var, bu kadar yerin dibine sokmak. Kızın annesi hasta. Yeni bir diziye başlıyor. Rol arkadaşına diyorlar ki Hande ile nasıl oynayacaksın? Kadın cevap veriyor karşı tarafa. Ağır bir cevap veriyor hem de. Ya gerçekten...
Hande'nin annesi ne kanser şöyle evlerden uzak kanser teşhisi konulmuş ve kök hücre alınacak ve donör olarak da annesinin yanında olacak o.
Ay çok genç. Ay.
Çok herhalde nasıl söyleyeyim en kötü süreçlerden bir tanesidir. Evladın yoksa en kıymetli hep annendir ya.
Sen değil misin? Evet.
Çünkü sen annenin en kıymetlisisindir. O yüzden Hande'nin bu dönemlerinde ona annesine şifa dileyelim.
Evet.
Daha anlayış dileyelim insanlara. Yorumlarda, eleştirilerde tabii ki daha bir filtre isteyelim ama kime?
Vicdanı olan insanlara söyleyelim. Yani yorum yaparken kalemleriniz, elleriniz o kadar acımasız ki. Yapmayın ona şimdi bir yorum çünkü çok ciddi bir hastalıkla cebelleşiyor annesi.
Yani oyunculuğunu beğenmeyebilirsiniz, beğenmiyorum deyin ama tamam işte o kadar.
Ya ben Hande'nin oyunculuğunu beğenmiyorum. Tamam beğenmiyorum ama şimdi ne alaka?
O kadar.
Ha, o kadar yani annesi yani ben şimdi kızım bunu niye oynatıyorsunuz falan filan diyemem ki. Ben oyuncu olarak tercih etmem onu izlemeyi.
Ya düşünsene oyuncu arkadaşlarına kadar hakaret ediyorlar. Sen buna nasıl kabul ettin bu diziyi diye. Böyle bir şey yok. Yani gerçekten ben çok ciddi söylüyorum. Hiç tanımıyorum. Hiçbir diyaloğum asla yok. Ben seviyorum. Hande'ye yapılan eleştirileri de hoş bulmuyorum açıkçası.
Ay sanki bu ülkedeki sanatçıların hepsinin sesi çok güzelmiş de bir yerlere gelmişler gibi. Bütün oyuncular muazzammış gibi.
<laughs>
Sanki bütün yazarlar efsaneymiş gibi. Ya herkes dört dörtlük Hande de bir sıkıntı varmış gibi de yapmayalım tabii.
Herkes dört dörtlük. Hande kötü.
Ne sesi olmayanları yıllarca dinledik ya.
Aynen öyle.
Ne kadar kötü seslilere tahammül ettik.
Evet.
Makinelerden geçip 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 mikserlerden geçip geçip bize geldiniz.
Evet.
Canlı söyle. Ay bugün üşütmüş. <laughs> Hep üşütüksünüz zaten. <laughs> Allah.
O nasıl bir laf ya?
Hep üşütükler. Ay bugün sesim çıkmıyor <laughs> falan. Yani şimdi konu aklıma hep bir geliyor.
Bence konuş.
<laughs> Yok daha ne konuşayım söyle. Hep üşütük.
Daha ne söyleyeyim.
<laughs> Evet.
Peki. Şimdi İdo Tatlıses'in nerede askerlik yapacağı belli olmuş. İdo askere gidiyor. Ya düşünsene İbrahim Tatlıses'i, Derya Tuna'yı uğurlayacaklar. <laughs> O şeyler olacak mı gene böyle konvoylar, su dökmeler yaşanacak mı?
Yani zaten herhalde bir 20 gün gidecek.